Merhaba arkadaşlar. TikTok'ta sadece on beş saniyelik bir video izleyip saatlerce kaybolan var mı aranızda? Hadi itiraf edin, hepimiz bu durumu yaşamış olduk. Ama durun, bu kısa videoların hayatımızda nasıl uzun vadeli etkileri var hiç düşündünüz mü? Bugün tam da bunu konuşacağız. TikTok nesli, kısa videolarla uzun vadeli etkiler. Hazırsanız hadi başlayalım.
Geçenlerde sadece beş dakikalık TikTok molası verdim. İlk video kedi mama kabına breakdance yapıyor. İkinci video bir adam bir günde milyoner olmuş. Tabii ki kimse kontrol etmiyor nasıl. Üçüncü video kadının biri limonla çamaşır makinesini uzaya çıkarıyor derken bir baktım bir saat geçmiş ve tek hatırladığım şey şu: benim neden limonum yok? TikTok'un büyüsü burada. Kısa, hızlı, renkli, şaşırtıcı. Her video küçük bir "aa ne ilginçmiş" hissi bırakıyor ve beynimiz diyor ki bir tane daha, sadece bir tane daha. Ama o bir tane daha seni sabaha kadar götürebilir. İşin kötüsü ne biliyor musun? Bir süre sonra gerçek hayat çok sıkıcı gelmeye başlıyor. Kitap okumak mı? Çok yavaş. Film izlemek? İlk on dakikada bir şey olmadıysa kapat. Sohbet etmek? Yorucu. Hem karşımdaki dans etmiyor ki. O yüzden TikTok'a dalmadan önce kendine bir video sınırı koymak aslında zihinsel sağlığını korumak demek. Bir düşün. Bu içerikler beni zenginleştiriyor mu yoksa sadece uyuşturuyor mu? Belki bir çözüm. Her on videodan sonra on derin nefes ya da her on beş saniyelik TikTok'a karşılık gerçek hayatta on beş dakika sessiz kal. Evet, zor ama beynin teşekkür
TikTok tam bir eğlence makinesi değil mi? Dans videoları, komik skeçler, hayat tüyoları. Bir bakmışsın saatler geçmiş. Ama bu kısa videolar sadece vakit geçirtmekle kalmıyor. Aynı zamanda düşünce tarzımızı, alışkanlıklarımızı, hatta ruh sağlığımızı bile etkiliyor. Peki nasıl? Öncelikle TikTok'un en büyük numarası şu: kısa ama bağımlılık yapan içerik. Beynimiz hızlı değişen görüntülere bayılıyor. Her on beş otuz saniyede yeni bir video, yeni bir dopamin salgısı. Ama bu hız dikkat süremizi azaltıyor. Mesela bir kitaba ya da uzun bir filme odaklanmak zor olabiliyor mu? İşte bu TikTokçuların bir yan etkisi olabilir. Peki başka neler oluyor? Sürekli mükemmel hayatlar, kusursuz danslar ya da hızlı zengin olma tüyoları izliyoruz. Bu kendimizi yetersiz hissettirebiliyor.
Neden ben böyle olamıyorum diye düşünmeye başlıyoruz. Araştırmalar, sosyal medyanın fazla kullanımının kaygı ve özgüven sorunlarını artırabileceğini söylüyor. TikTok da bu işin tam göbeğindedir. Ama durun, TikTok'u kötüleştirmeyelim. Harika bir yaratıcılık platformu da olabilir. Önemli olan onu nasıl kullandığımızdır. Hadi TikTok'u daha sağlıklı kullanmak için birkaç öneriye bakalım. Birinci öneri, zaman sınırı koy. Telefonunun ekran süresinin özelliğini aç. TikTok'ta ne kadar vakit geçirdiğine bak. Şok olacaksın. Günde otuz dakika ya da bir saat gibi bir sınır koy. Kalan zamanda gerçek dünyaya dön, bir arkadaşınla sohbet et, yürüyüş yap ya da yeni bir hobi denemeye çalış. İkinci öneri, doğru içerikleri seç. TikTok'un algoritması sen ne izlersen onu karşına çıkarır. Eğitici videolar, komik ama zararsız içerikler ya da seni motive eden hesapları takip et. Mükemmel hayat sergileyen hesaplar yerine gerçek ve samimi olanları tercih et. Mesela yemek tarifleri ya da el işi videoları hem eğlenceli hem de ilham verici olabiliyor. Üçüncü öneri, kendi içeriğini üret. TikTok sadece izlemek için değil, yaratmak için de kullanılıyor. Kendi videolarını çek, dans et, bir hikaye anlat ya da komik bir şey paylaş. Bu hem özgüvenini artırır hem de seni pasif tüketici olmaktan çıkartır. Kim bilir, belki senin videoların viral edecektir. Dördüncü öneri, gerçek bağlantılara odaklan. TikTok'ta binlerce beğeni almak güzel olabilir ama gerçek hayattaki ilişkiler daha değerlidir. Aileni, arkadaşlarını ihmal etmemek gerek. Mesela akşam yemeğinde telefonunu bir kenara koy ve sevdiklerinle sohbet et. TikTok'ta olmayan anılar orada seni bekliyor. Şunu unutmamak gerek. TikTok hayatının bir parçası olabilir ama hayatının tümü olamaz. Sen on beş saniyelik videolardan çok daha fazlasısın. Kendi hikayeni yaz, kendi hızında yaşamayı öğren. Hadi bir meydan okuma yapalım. Bu hafta TikTok'ta geçirdiğin süreyi yarıya indir ve o zamanı gerçek hayatta bir şeyler yapmaya ayır. Mesela yeni bir tarif dene ya da bir arkadaşınla buluş. Sonra yorumlara yaz, neler yaptın, nasıl hissettin, merakla bekliyorum. Son olarak TikTok nesli olarak bizler bu platformu bir araç yapabiliriz. Bağımlılık yerine yaratıcı ol, kaygı yerine ilham verici ol. Kontrol sende.
Düşünsene, TikTok'a giriyorsun ve herkesin hayatı filtreli bir rüya. Sabah altıda kalkmış, meditasyon yapıyor. Sonra yoga, sonra avokadolu kahvaltı, sonra kendi işini kurmuş. Akşam da mum ışığında kitap okuyor. Peki biz? Sabah sekiz, snooze, sekiz on beş, yine snooze, sekiz yirmi beş, panikle yataktan fırlayıp sağ çorabı bulamadan evden çıkmak. İşte gerçek hayat böyle.
Ama TikTok'ta hep sahne arkası kesiliyor. Kimse şunu demiyor: "Bugün kendimi çok yetersiz hissettim ve öğleye kadar duvara baktım." Ama emin ol, o mükemmel video paylaşan kişi de bazen aynı şeyleri yaşıyor. TikTok, başkalarının en iyi versiyonunu yedi yirmi dört izleme tuzağıdır. Sen o kişiyle kendini kıyaslarsın ama unuttuğun şey şu: senin sahne arkan, onların sahne önüyle karşılaştırılamaz. Bu yüzden dans ediyorsan kendin için et, video çekiyorsan eğlenmek için yap. Beğeni gelmese de sen değerlisin. Ve unutma, hayatta en viral şey kahkaha, samimiyet ve içtenliktir. TikTok ekranı kapanır ama hatırlanan o dostça gülüşler olur. Belki bu hafta TikTok'u değil, sevdiklerini aç. Onlara bir mesaj at.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.